Merhaba, ben Zika. İlk önceliğimiz bana abone olup like atmayı. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte çekilişimizi yapacağız ve size kimin kazandığını söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce kanalıma tekrar bir göz atalım. 1,27 bin aboneyiz. Hakkında kısmına gelince 145 bin toplam izlenmemiz var. Bu arada arkadaşlar size gene bir hesabı göstereyim. Mesela hangi videomda göstermiştim? İkisinde de gösterdim bunları da. Şöyle tamam. Heh. Arkadaşlar hesap gördüğünüz gibi Leon falan vardı. Yani Leon, Spike, Mr. P, Sprout, Pam. Pam fazla bir şey yapmayız ama yani bunlar vardı arkadaşlar. Şimdi bir de çekilişimizin uygulamaya geçeyim yani. Evet arkadaşlar, bir uygulama buldum. Şimdi böyle yazdım ben katılma şeyi yapanları. Bir dakika, bir şey daha bakıp geliyorum hemen. Emin olmak lazım. Evet arkadaşlar, sizin için tekrar baktım ve düzenledim. Birkaç öbür videoya da bakmayı unutmuşum. Onu da baktım arkadaşlar. Sizin için bir okuyayım hemen. Hesap çekilişi yapıyorum biliyorsunuz. Kazanacak kişi sayısı 1 ya da kişi sayısı 2, yani bir kişi olmazsa diye. Sefa Başaran, Sefa Basaran, Mustafa Başaran, Yeter Başaran, ne başaranmış arkadaş. <laughs> Deniz Bulut, Utku Çelebi, Mehmet Sefa Başaran, Gaçha Frisk, Berat Ali Yılmaz, Taha YTB, Adam Bugo TV, Eren Oyunda, Fludrin, Nilgün İşçan, Efso Üçlü, Hayaller, Gerçekler ve Oyunlar, Uvu, Madem Cet, İbrahim Çetin, Gaça İrem Su, Çılgın İkili, Murat Gaça, Oyun Hüneri Taha, Oyuncu Enis, Utku Çelebi, Özenti Okulu, Snef Sıkma, Şarkı Dünyası, Emre 44S, BS Toprak, Manyak Kral 9288, Mustafa Başaran, King is İsmail, Mustafa Okay, Ahmet Eren Boyraz, Legendary Arda ve Can ve Arda ve Can, Taha Hadi. Evet. Arkadaşlar, şimdi kazananları belirle diyeceğim. Arkadaşlar kandırmacı olmayacak. Olmasın lütfen. Bir de çıkan kişinin lütfen Discord'da olsun. Benim Discord'uma gelsin. Ben ona Discord'dan yazmam gerek. Çünkü iyicene emin olun. O mu o değil mi? O yüzden arkadaşlar ben orada da görüşmek istiyorum sizinle. Ve şimdi kazananları belirle diyorum. Yapıştırıyorum. Ve evet arkadaşlar, kazananları belirle dedim.
Utku Çelebi kazandı arkadaşlar. Yedek talihliler Snef Sıkma ve Gacha Frisk. Arkadaşlar ben bu videoyu attıktan 2 gün yani yok bir gün içinde o yoruma yazması gerek. Sonra yoruma yazınca ben onunla konuşacağım. Discord'da da gelmesi gerek. Discord'dan bana fotolarını da atması gerek bazı şeylerin. Eğer benim dediğim şey şartları yapmamışsa arkadaşlar kabul etmeyeceğim. Yedeklerden biri de yedekler de yapmamışsa kabul etmeyeceğim. Başka bir çekiliş olacak. Bu büyük bir çekiliş çünkü arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.